Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Real Gangster Crime oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Ha, ha. Uy, motorum var. Üf üf, motora bak amına koyayım. Oha, bayağı hızlı lan. Motorda biraz beceriksiz olabilirim. Ananı mesela böyle. Abi bir dur. Uf uf, harekete bak, harekete bak. Ön kaldırıyorum, ön ön ön. Al. Bir dakika, polise vur kaç. Polis. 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 Ananı. Polis hiç mi yok? Polis değil mi? Lan! Polise vuracağım lan. Bu, o polise vurmadan olmaz. Vur. Ya vuramadım. Lan ilerlesene koç. Geç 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 geç. Abi şimdi reklamın sırası mı ya?
Trendyol Mega Eylül'le şehre dönüş. Kozmetikte trendi belirleyen bir fenomene. Yeni kombinlerle bir moda ikonuna dönüş. Kuponlu ürünlerle ihtiyaçlarını tamamla.
Anladık, hadi hadi. Ne alaka? Çarpıya bastım ben ama. Bas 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 bas. Koş lan koş. Yaradığını siktiğime kadar basacağım lan. Bismillah. Hoba, geçemezsin. Üf üf, polisler kıskanın beni, kıskanın ulan. Kıskanın ulan beni. Hay bir de bu bela çıktı başımıza. Oha, F B I gelmiş. Gelmeyin lan. Uf uf uf, ne driftler atıyorum. Polis.
Ama bu böyle olmayacak. Ben araba alacağım ya. Atla. Oba şimdi. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Lan. Vurma lan. O sana hayırdır kardeşim? Pompalıyla vuruyorsun. Special killer. Bak. Polis. A K kırk yedi ile saldırırım lan. Gel, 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 gel. He zorba tabii. Zorba olmayacağım da kim olacağım? Ya abi öldük ya. Neyse. Yes diyeceğim. Mecburuz. Uy, güzel şarkı. Bismillah. Ne oluyor lan? Bas gaza, bas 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 bas. Vurmayın lan. Lan önümden çekilsene arkadaş ya. Çekil lan önümden. Manyaktır. Aa! Çarpı çıkana kadar. Allah Allah, öyle mi kardeşim? Ben de çıkarım o zaman. Direkt böyle yapın arkadaşlar. Mantık. Yes! Molotof geldi be. Şuna vurmadan olmaz. Ulan. Sen nereden çıktın be? Orospu. Çok. Bas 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 bas. Bas. Çık lan önünden. Manyak mısın nesin? Çıkın oğlum, çıkın. Anlamıyor musunuz? Çıkın. Sürmeyin arabanızı burada. Ben de geriye kaçarım. Bas lan gaz, bas bas.
Al işte. İş başa düştü. Hadi gel. Gel. Hoppa. O. Tamam. A K kırk yedi. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Polis bey, sana bir şey yapmak istemiyorum. İn şu arabadan. İn. Arabaya bir şey yapmak istemiyorum. İn şu arabadan.
Yeni Schwarzkopf Gliss Full Air Wonder.
Aynı mantık. Hocam aynı mantık. Vur lan. Ölesiye döveceğim. Bas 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 bas. Acil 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 acil. Ah. Direkt geçeceksiniz. Tamam, bas şimdi gaza. Üf, ne hız, ne ne ne. Çekil lan önümden. Çıkın lan. Uf, ne basıyorum be. Lan şu bas gaza bas. Adamın arabası. Önüme çıkan polisi geberteceğim. Hadi gel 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 hadi. Yetişemezsin tabi. Yetişemezsiniz ki. Hızlıyım oğlum ben sizden. Üf üf. Ne gidiyorum be. Aha. Açın lan kapıyı. Tamam, burası bizim sığınağımızdır bu sefer. Baskın yapacağız. Gelin lan hadi. Evet, ben polisim.
Gelsenize. Hadi. Gelin. Gelsenize. Orospu çocukları gelsenize. Hadi bakalım. Burada beni bulamazsınız lan. Oğlum bu çark çevirmede çark bu yok mu ya? Zorunlu mu illaki ya? Çark çevirmek istemiyorum. Ve reklam şey yapmanıza gıcık oluyorum. Heh, ver şu canı. Zaten gıcık etmediğiniz değil. Ya. Öylesiye döveceğim sizi oğlum. Öylesiye döveceğim. Ya ne oldu? Aç lan kapıyı. Aç lan. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Acaba ben kimim? Acaba ben kimim? Hadi lan gelsenize. Hadi. Beni öylesiye dövüyorsunuz.
Hmm, keşke şu gözlük falan çıksın. Oğlum ben bunları ne yapayım ya? Aç şu kapıyı. Koş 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 koş. Aramayın lan beni. Aramayın lan beni. Aramayın. Oo. Party party. Yeah. Oğlum bunlar ne ara yenileniyor lan? Lan. Gelsenize. Hadi helikopter gibi bir şey gelsin. Hadi çok güçlüsünüz ya. Direkt şüphesiz çıkıyorsunuz. Gelsenize lan. Gelin. Malınıza zarar veriyorum bak. Dur şimdi enerjim tükenmesin de. Aa. Abi ne alaka ya? İstemiyorum. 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 Uf, İlla ki şey yapacaksınız yani. O zaman ben de çıkarım. Yeni taktik bulana kadar hep çıkacağım. Bak. Güzel, güzel. İşimize yarar.
Oğlum ne can götürüyorsun lan öküz. Alt tarafı şöyle vuracaksın. Siktir ya. Oğlum palmiye ağaçları falan var. Acaba deniz mi var? Aa vallahi deniz var. Aç kapıyı. Güvenlik. Oğlanı geliyorlar. <laughs> İki tane şey birden. Ananı satayım. Oh! Ananı koş. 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 Oğlum. Hayırdır lan? Oğlum sana. Hayırdır? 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 Oğlum ne alaka? Lan. Koş, koş, koş. Koş. Geç. Hadi geç. Bekleyemem seni. Bak koş koş. Ananı şimdi böyle koşacağız. Heh tamam gelmişiz zaten. Hadi şimdi sıkıyorsa gelin. Sıkıyorsa. Sıkıyorsa gelin bakayım hadi. Hadi bakayım. Bunu tabii pek de fazla kullanmıyorum. Onu, onu mu diyoruz biz? Hadi sene lan.
Onu nasıl? You just said you say. Koş koş koş. Vuramazsın ki. Hadi sen lan. Aha bir tane daha geldi. Gelen geçeni indireceğim. Onu. Bas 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 bas. Abi bir kere de şunu. Enes, you gotta stay, gotta, gotta, gotta stay, you gotta stay. You just say, you say, wanna say, wanna say. Giremezsiniz ki. <laughs> Bariyerler var. Dur şurayı da şey arabayla kapatayım. Ne olmaz şimdi girerler falan. Şimdi yavaşça başka bir sorunumuz daha var. Şu gangster şeylerini, sorunlarını indirelim. Şşt, he küçük Orobi. Koş koş. Ananı satayım. Çekil lan. Çekil. Oğlum. Tamam. Tamam. Öyle olsun. Tamam. Oha oha tüfekle sıkıyor. Lan. Lan.
Bas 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 sana gaza bas. What the fuck there?
Renkli bir dünyayı keşfetmenin tam zamanı.
Git şimdi git. Ulan şimdi <laughs> böyle mi oldu ya? Yeter ya. Oğlum bu şeyler ne kadar dayanıksız ya. Oğlum geri gitsene. Oğlum geri neden gitmiyorsun? Orospu çocuğu. Git şu geriye. Git git git. Şu F B I'ların geçemeyeceği kadar. İyi tamam, zaten geri kalanını anlamazlar. Oğlum bunlar nasıl şey domino gibi devrildiler. Polislere sıkacağım. Sen polislere sık. You just said yalnız.
Ananı satayım, o ne lan? Robot var. Eve kaç, eve kaç, eve kaç, eve kaç. Eve kaç, eve. Eve kaç. Oha, robotu öldürdüm. Ölmemiş. Koş, koş. Koş, çok fena sıkıyor. Sıkıyor, sıkıyor. Sıkıyor. Bas, bas. Şimdi uzun süreliğine şey yapamaz. Ananı. Hayır. Ananı. Koş. Ulan burada değilmiş. Koş, koş. Koş. Lan. Oğlum. Oğlum sana ne oluyor lan? Şunu giy. Ananı satayım. Ananı. Ya bir siktir git. Şuraya, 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 şuraya. Ya pis. Aferin. Vallahi hiç sırası değil. Zıp. Hop. Orospu. Oğlum zıplıyor mu şuraya kadar ya? Biz falan var ya çok fena sıçtık. Oha! Oğlum bana bozuka lazım. Aferin. Kaç, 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 kaç. Yes! Robotu öldürdüm. Robotu öldürdüm. Robotu öldürdüm. Aldım be. Yes! Hadi lan şimdi gelin. Şimdi gelin. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.